Elif Sinem hadi kalk gidelim. Yan komşunun kedisinin küçücük küçücük bebekleri olmuş. Hadi görmeye gidelim.
Ah ah.
Isırıyorum bak seni kalkmazsan. Kalk hadi. Kalk hadi götür beni. Dört tane küçük yavru kardeş varmış orada, beni götürür müsün? Hadi gidelim, kalk Elif. Ya kalksana hadi ya. Hadi gidelim.
O B C D E.
Hadi gidelim ne olur. Hadi götür beni. Çok mu acıttım ya?
Vur geber kızım onu.
<laughs> Arkadaşlar Bücür Elif'i ısırdı. Elif. Elif bakayım annem nereye ısırdı hadi.
Göster bana kızım hadi.
Göster annem hadi. Bakayım nereye ısırdı göster hadi. Bücür. Eli, Egemen ona kızar mısın? Bakayım.
Kızmam çünkü doğru yaptı.
Bakın arkadaşlar burayı ısırdı. Kalk hadi gidiyoruz anneciğim. Gel Bücür'ü götürmeyelim biz gidelim. Kalk orada daha tatlı kediler var, yavru kediler. Kalk anneciğim. Bücür Elif seni sevmeyecek, onu sevecek.
Uyuyacağım ben, uyuyacağım.
Aa bak geri yattı Bücür. Elif Sinem. Elif Sinem özür dilerim. Hadi kalk gidelim ne olur. Biraz fazla ısırdığım için özür dilerim hadi. Ben seni çok seviyorum hadi. Hadi bak. Bak yine ısırırım yoksa. Bak yine ısıracağım yoksa. Kız kalk gidelim işte. Elif kalk anneciğim gidelim yoksa bu seni rahat bırakmayacak, kalk. Hadi Bücür kalk gidiyoruz. Evet arkadaşlar yan komşumuzun çok... Bu niye böyle yapıyor ya? Elif bu beni de ısırıyor. Yan komşumuzun tatlı dört tane yavru kedisi olmuş. E aynı Bücür gibi bir... Bak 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 gördün mü ne yaptığını? Au! Ne yapıyorsun Bücür? Biri gri beyaz, biri beyaz, biri gri, biri de siyah beyazdı galiba. O dört yavruyu görmeye gidiyoruz. Hadi kalk anneciğim gidelim. Yaramaz seni. Bak yine gelecek. Hadi gidelim mi? Hadi gidelim. Ah nasıl zıpladı.
Bana bak Elif şu koluna bakayım bir tane.
Bakayım kolunu nasıl ısırmış. Hii, çizmiş yaramaz seni. Ne yaptın sen? Ne yaptın Elif Sinem'e?
Ona ceza vereceğim. Şu orada kilitleyeceğim onu.
Bak Elif sana hiç kıyamıyor bak görüyor musun?
Hayır kilitleyeceğim onu bir buçuk önce.
Bak bak orayı kaldırdı ya nasıl huylandı gördün mü? Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Niye?
Hadi hadi gel.
Niye?
Hadi gidiyoruz, çocuk görmeye gidiyoruz.
Niye ısırıyor? Niye? Niye ısırıyor?
<laughs> Yavru kedi çocuk görmeye gidiyoruz.
Niye ısırıyor? Niye?
Murat sen de gelecek mi?
Evet.
Yavru kedi çocuk görmeye gidiyoruz.
Dur şu mamaları da götürün de verin de yesin mamaları.
Evet anneye hediye götürelim kızım.
Hadi gidelim.
Geçmiş olsun göz aydın hediyesi. Hadi gidiyoruz.
Hadi yürü.
Arkadaşlar anne kediye de geçmiş olsun hediyesi mama götüreceğiz. Bücür'ün bakışına bakar mısınız? Bücür gidelim mi?
Anneni seviyor.
Arkadaşlarınla tanışmak ister misin?
Anneni seviyorsan sen.
Bu arada Elif Sinem alışveriş yaptık.
Ablanı seviyorsan.
Bunlar da burada bekliyor daha. Evet hadi bunu paketleyelim gidelim anneciğim. Hem geçmiş olsuna hem göz aydına dört tane küçük yavru kedimizi görmeye gidiyoruz. Oley. Kedimizi çantaya koyduk anneciğim hadi. Hediyemizi de aldık gidiyoruz.
Eline verelim <laughs> hediyesini.
Allah.
Anneciğim bu anneye bizim hediyemiz, mama hediyesi. Ayrıca arkadaşlar böyle pat diye karar verdik gitmeye. Biz o dört yavru kediye de hediyemizi alıp ayrıca ziyaret edeceğiz. Eğer bu video çok sevilirse öyle yaparız anneciğim, tamam mı? Onun da videosunu çekeriz. Yavru kedilerimizin hediyesini de alır gideriz. Hadi gidelim.
Şurada dur.
Bakalım gideceğimiz mesafe hemen yan komşu arkadaşlar. Yan villaya gidiyoruz.
Ama edin isterim.
Evet, orada Isabel'in dört tane tatlı küçük yavrusu oldu değil mi Elif? Bakın Bücür'ü çocuk <laughs> görmeye götürüyoruz. Yeni arkadaşlarıyla tanışacak. Ay bakışa bak, ben seni yerim. Anneciğim hava soğuk, biraz sarıl. Elif'e de havalar soğudu diye aynı Bücür gibi giydirdim. Bakın böyle peluş peluş. Annem ne güzel bakıyorsun sen ya. Arkadaşlar Bücür'e tatlı diyenler beğeni atabilir mi, Bücür'ü sevenler? Hadi gel bakalım anneciğim, vuralım kapıya. Çocuk görmeye <laughs> geldik. Arkadaş görmeye geldik. Heh, aç anneciğim. Evet. Hadi gel. Getir bakayım Bücür'üm. Kime geldik annem biz? Nereye gelmişiz biz? Arkadaşlara gelmişiz. Hadi gel bakalım. Geldik. Yavru Bücür arkadaşlarla tanışmaya getirdik. Annesine de geçmiş olsun hediyesi getirdik.
Ötekiler.
Mama getirdik <laughs> annesine de. Bücür'ün hediyesi.
Vay
Hadi gel bakalım gidelim biz.
Ötekiler nerede?
Evet arkadaşlar, şimdi yavru kedilerimizle tanışacağız. Arkadaşlar önce annemizle tanışalım. Isabel. Şimdi Bücür'ü kokluyor. Bücür korktu biraz. Korkma anneciğim, arkadaş o, bak seninle aynı cins bak. Sen büyüyünce böyle olacaksın işte. Hii, Bücür'üm nasıl korktu. Annem gel.
Isabel onu yavrusu olarak görüyor.
Tüyleri nasıl kalktı bunun böyle. Gel anneciğim.
Korktuğu zaman böyle oluyorlar.
Gel anneciğim gel, korkma. Hayır, dövüşmek yok. O anne.
Hayır, bağırma.
Anne anne.
Isabel, Isabel onu yavrusu olarak görüyor.
Bücür ne yapıyorsun? Çok ayıp ama sen burada misafirsin anne. Bak burada yavru var. Bir tane siyah beyaz yavrumuz var. Gel Bücür.
Bir tanesini yakaladık.
Gel annem. Bak burada bir tane yavrumuz var. Burada bir tane gri yavrumuz var. Gri beyaz yan yana koy bakayım. Bak bunlara bak Bücür, görüyor musun?
Diğerlerini de hemen alırım.
Küçücükler anneciğim. Gördün mü? Arkadaşlar Bücür şu an kucağımda, anneden çok korktu, çok tedirgin. Bakın böyle kucağımda duruyor, güvende duruyor. Bana nasıl sarıldı bakar mısınız? Ben şimdi size yavruları göstereyim. İşte yavrularımız arkadaşlar. Biri siyah zeytin gibi, biri gri bücür gibi.
Adları ne?
Biri de gri beyaz, biri de siyah beyaz. Ay çok güzeller ya.
İşte bu.
Bunlar büyümüş, ayaklanmış, gözleri açılmış.
Siz nasıl ayakladınız?
İsimleri ne şey koydunuz mu isimlerini Ecrin? Bak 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 yeni yeni yürüyor bak.
Bir daha koymadık.
Bücür korkma anneciğim, tamam mı? Korkma bak, sakin ol.
Ay, ay İzabel, ay benim ge...
Sakin ol ama. İzabel'in bakışına bakar mısınız ya? Anneciğim sen korkuyorsun ondan ama o seni kokladı, tanımak için kokladı. Bak o da yavruları. Bence yavrusunu koruma şeyine geçti bu galiba. Öyle mi oldu Ecrin, ne dersin?
Bak iki tane yavru Ecrin'in kucağında arkadaşlar. İsimleri var mı?
Daha isimlerini koymayı düşünmedim.
Ya koyalım mı? Arkadaşlara soralım mı? Arkadaşlar bu dört yavruya isim arıyoruz. Gri beyaza isim. Ya gri beyazın ismi şu olsun yazın. Gri'nin ismi şu olsun yazın. Siyahın ismi.
Siyah zeytin o.
Buna kesin kömür falan çok gelecek. Zeytin kömür. Bir de siyah beyazımız var burada.
Oy, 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 oy.
Bücürümüz de tüyleri dikti, savunma pozisyonunda bekliyor böyle.
Hepsini öpeceğim.
Bücür ilk defa senden küçük bir kedi. Bak senden ilk defa senden küçük. Bak görüyor musun?
Ya gel ya gel.
Anam şunların tatlılığına bak ya. Bücür de pek büyümemiş gördüğünüz gibi.
Gel seni de öpeyim. Gel sen.
Kaç haftalık Ceylin, Ecrin bunlar?
Ee, daha üç dört haftalık.
Aa yavruyu bile ist- Anneciğim yavruyu bile istemiyor. Saldırır falan yapma dur. O da yavru da arkadaşlar, aralarında pek bir şey yok.
Tamam Bücür.
Yalnız İzabel kocaman maşallah. İzabel çok güzel değil mi ya? Hay senin kolyen kaybolmasın gel. Annem şunların tadına bakın ya. Yürümeye de başlamışlar. Elif tırnaklarını çıkarıyor anneciğim. Daha tırnak el, şey kontrolünü bilmiyorlar.
Şey gözüne bakabilir miyim?
Nerede diğer iki tanesi? Kömür.
Koltuğun altına girdiler.
Senin annem o da korkmuş orada bak bak. Şuna bak. Gel buraya. Gözlere bak, gözlük takmış gibi.
Tamam Bücür.
İzabel'den korktu.
İzabel!
İzabel'den korktu. İzabel o ne hal?
Gel annem.
<laughs>
Gel gel.
İzabel'in estetiğe ihtiyacı var. Biraz botoks falan. Biraz egzersiz. <laughs> Bücür.
Git.
Anneciğim o anne anne. Senin gözlerine ne oldu öyle bir anda? Aa gözleri bir şekil bir renk aldı çocuğun ya. Anam bak bak.
İzabel! Sus lan. Oo tatlı.
Abla sen onu öyle. Aa saldırıyor şuna bak. Bak bak İzabel geliyor. Hayır.
İzabel! Yavru sandım.
Bak bak bunlar birbirini takip bak.
Aa ısırıyor bu. Sen hayırdır?
Bırak bırak getir onu bana ver getir.
Hayırdır sen?
Getir getir bana ver.
Seni buradan tutarsam ne yapabilirsin?
Bak şuna bak İzabel'e.
<laughs> Ne yapabilirsin buradan tutarsan?
Ben onu arkadaşlar Bücür aşırı derecede tedirgin olduğu için eve gönderdik. Şimdi bu yavru kedilerimizi tanıştıracağım sizinle. Bücürüm çok korktu. Gözlerinin bile rengi değişti. Ay bu ne kadar küçük. <gasps> Bücür büyümüş mü?
İzabel.
Ay ellerini aç şuna bak, hareketlere bak. <laughs> Ne yapıyorsun? O tırnaklar ne öyle? Şuna bak simsiyah.
Ya dur. Dur be bir dur.
Anne.
Mal.
Şuna bak. Elif baksana şunlara.
Titriyorlar.
Küçücük ya seni yerim.
Titriyor bu.
Şuna bak. Bir, iki, üç, dört tane yavru kedi.
Korktu.
Anneleri nerede?
Korktu, bırak oraya.
Anneleri Bücür'ü korkuttu anneleri. Kocaman kafasıyla.
İzabel yemek yiyor.
Anam, anam sen niye titriyor? Kuyruğuna bak, küçücük kuyruğu var. Bak Elif gördün mü? Elif hepsini vereyim senin kucağına annem. Ah, ah anneleri sen ol. <laughs> Allah'ım şunların tatlılığına bak arkadaşlar. Siyah kedimize de isim arıyoruz.
Ben seni kuyu diyeyim ben seni.
Siyah beyaz, gri beyaz.
Ben seni kuyu diyeyim.
Ecrin sen en çok hangisini seviyorsun? Favori.
Ben de. Asıl para buradan.
İlk gözü açılan değil mi? İzabel nerede?
Harekete bak Allah aşkına, duruşa bak. İzabel gitti Bücür, gitti gel. Nasıl korkuttun sen benim bücürümü? Arkadaşlar bakın ne kadar büyük ya, ne kadar fark var. Bücür de böyle olacak herhalde. Aslan kadar maşallah. Düşerse oradan tırnakları ne güzel çıkarıyor. Düşer düşer anneciğim, ben bücürü de öyle koruyup kolluyordum.
Uy.
Bak bak bak.
Uy.
Bu anne bizim favorimiz bu. Gözleri maviş gri beyaz kedimiz. Ne kadar bak Elif göstereyim.
Uy.
Tam elim kadar arkadaşlar bakın. Boyutları bu kadar ama kamerada daha büyük görünüyor.
Avucum kadar. Bak avucum kadar.
Avucumuz kadar. Anam tırmanmayı öğrenmiş Elif, bak onlar da sırada bekliyor arkasında, bak bak. Gel annesi gel, yavrularını tanıştır bizimle. Neredesin?
Gel.
İzabel. Aa, İzabel nerede? Her geldiğimizde şunu İzabel zannediyoruz arkadaşlar bakın. Nerede İzabel? Sesi geliyor. Elif.
Siz niye bunların tırnakları?
Hadi isim koyalım mı? Birlikte koyalım mı? Geçici isim koyalım.
Bunlar daha küçük oldukları için.
Geçici isim. Bunun adı şey olsun. Erkek mi dişi mi? Onlar hangisi erkek hangisi dişi?
Bilmiyorum. Bakalım.
Hangisi erkek hangisi dişi Elif? Anam duruşa bak Elif.
Bu erkek.
Düşer ama tut, tamam mı?
Bu erkek. Ona bakayım. Bakayım bu kız. Kız olduğunu nasıl anladın?
Görür görmez anladı. Elif Sinem çünkü hepsini kız diye kabul ediyor.
Bu kız. Gel bakalım.
Ay bu dişiymiş arkadaşlar.
Bu da kız.
Anam.
Ama tam belli değiller ki.
Bu da kız.
Bu da erkek herhalde. Üç kız.
İki erkek iki kız mı?
İki erkek iki kızız. Yani tam
İki erkek.
Bak bak.
belli değil.
Peki bunları sahiplendirmeyi düşünüyor musun Ecrin? Hepsi mi senin?
Ben bunları veremem.
Yalnız renklere bakar mısınız?
Sadece ben de veremedim. Gel buraya. Hele şunu hiç veremem. Bunu Hayır, onu bize alacağım.
Sana bir şey diyeyim mi? Üçü de ayrı ayrı renklerde ya, sanki böyle koleksiyon gibi durmuyor mu?
Uy, uy. Koleksiyon gibi.
Uy.
Birinci koleksiyon.
Hadi isim koyalım mı birlikte? Hadi isim koy.
Birinci koleksiyon, ikinci koleksiyon, dördüncü koleksiyon, beşinci. Ben bunu birazcık çok Ama burada dört tane var.
Ama
Nasıl burada yapalım?
Edi, Büdü, bilmem ne bilmem ne böyle uyumlu böyle dört yüz isim koyalım.
Ay gözüne bakar. Sen çilli.
<laughs> Ediş, Ecüş, Edüş, Büdüş, Annüş, Annüş geldi.
Ediş. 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 Adüş. Madüş. Aa.
Annüş'le tanıştıralım.
Çizdin kız.
Annüş kocaman kafalı. Bak şuna bak. Nasıl korkuttun sen bücürümü, kolyesine bak şunun.
Bırak bırak. Ay dur.
Bak bak bak. Aa, senin yavruna yaptığın harekete bak.
Isabel.
O neydi şimdi?
Koyarız.
İzabel. İzabel tıraş olmuş. Bakar mısınız şuna? Nasıl güzel olmuş.
Tüyleri yine çıkıyor.
Evet. Ay, aa, bak bak arkadaşlar şimdi bak. Ah, dur dur dur. Dur emmeye geldi yavruları. Dur bak hepsini seviyor bak.
Sadece bu.
Dur anneciğim bak sen orada kaldın, geride kaldın, gel. Gel gel sen ne yapıyorsun arkada, gel.
Anne kalktı şimdi hepsini bir toplayacak bu tarafa. Ne güzel bir seviyor Elif, baksana ya.
Ben de mi yağlıyorum?
<laughs> Hepsi kanepenin altına girdi. Bücür de ilk geldiğinde şey yapıyordu. Bak kuyruğuyla oynuyor Elif.
Uy, uy.
<laughs> Kuyruğuyla oynuyor. Ne yapıyorsun sen orada?
Yürü bir.
Kardeşler birbiriyle kavga ediyor mu?
Çok. Anneyle en çok bu en çok anneyle kavga ediyor.
Anne bu kız.
Siyah beyaz olan mı?
Evet.
Hadi getir buraya İzabel.
Ama annesi o seviyor.
Yavrularını getir ya, nereye götürdün? Tırnaklarını şu an içine geçirmeyi bilmiyorlar. Daha çok küçükler.
Keşke geçirebilseler.
Değil mi? Ama Bücür bile yeni öğrendi.
Yoksa çok acıtıyorlar.
Aa, şöyle yapıyor ya.
Bücür bile yeni öğrendi anneciğim. Bak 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 bakışa bak. Favori. Senin adın favori olsun. Gel.
Favorim. Oo.
Kız şuna bak kız şuna bak. Bir karış. Bak. Küçücük. Kuyruğuna bak.
Seni bir alamadım.
Kuyruğuna bak.
Bu ikisi çok kavga ediyor.
Anne. Sen çok tatlısın ya.
Dur, kavgayı başlatacağım.
Çok kavga ediyorlar.
<laughs> Bak bak yaptıklarına bak. Elif dur anneciğim, rahat bırak bakayım ne yapacaklar. Yok bugün kavga etmiyorlar anneciğim. Kardeş kardeş niye kavga etsinler? Gel. Gel. Ay bunun adı şey olsun mu?
Daha çok gri.
Tom olsun mu? Gri beyaz ya Tom. Tom ve Jerry'deki Tom'un renkleri.
Bence Tom griyle olmalı.
Elif kuyruğuyla oynayacaklar.
Çok seviyorum.
Getir anneciğim, bir rahat bırak da oynasınlar gel.
Ceren!
Bak şimdi bak. Bak kuyruğuyla
Bu oyun.
Hep kavgayı o griyle başlatıyor yani siyah beyazlı olan.
oynayacakmış bak. Bakayım. Şu an annenin yanına gitmek istiyorlar bak ikisi de. Yeni yeni yürümeyi öğrenmişler.
Zıplamayı da yeni öğrendiler.
Biz yeni doğduğunda da geldik arkadaşlar. Gözleri kapalıydı böyle.
Şöyle zıplıyorlar değil mi?
Pusuyorlar, bir an zıplıyorlar.
Aynen.
Yapma.
Hedef alıyorlar.
Dur bakayım ne yapacak yukarıdan. Korkar anneciğim yüksekten belki de.
Titriyor.
Baksana titrediğine. Aa, koklayarak bak tanımayı da öğrenmiş. Ne oldu, yukarıda mı kaldın sen?
Bunlar ayrı bir yükseklik şeyleri var.
Gel gel buraya gelin. Bak annesi geldi de oradan annesine sesleniyor. Ne oldu? Bak tamam tamam hadi. Al yavrunu tamam. İkisi nerede diye arıyor bak. Nerede kardeşleriniz diyor. Kardeşleriniz nerede diye soruyor. Gitti kardeşler İzabel.
Aa, ne vuruyorsun?
Bak bak İzabel diğerlerini soruyor. Bak biri burada.
Ay atmadı.
Bak geldi. Biri de Elif Sinem'de. Elif ver anneciğim. Bak biri de Elif Sinem'de, gördün mü? Bak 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 yavrularını unuttu.
İzabel.
Elif onların yanına, Elif yanlarını açmadan oturtma.
Çikolatanın sesine geldi. Aman sen ne yapıyorsun ya?
Ben de bir tane alabilir miyim?
Bak anne kafası geldi. Al.
Bak bak İzabel'e bak. Abur cuburu sevdiğine bak.
Merak etti, merak açarken.
<laughs> Duruşu bak. Maşallah kocaman bak İzabel'imiz, görüyor musunuz arkadaşlar?
Veriyorum mu?
Bücür bunun bacağı kadar. Yavrular unuttu.
Dur ben bekliyorum.
Hey yavrularım burada burada.
Al bir tane.
İzabel yavrular unuttu. Sen çok mu seviyorsun çikolatayı? Zararlı değil mi çikolata kediler için?
Bizim Isabel'e göre değil.
İzabel kocaman olmuş artık ama bu yavrulara zararlıdır değil mi? Şunlara bak. Sen ne yapıyorsun burada? Siyah beyaz seni. Şuna bak, gözlük takmış gibi.
Bunlar ne?
Nasıl güzelsin sen böyle.
Hadi ya.
Ay gel pati.
Dur ya. Ama ne?
Pati ver annem. Pati ver gel. Siyah beyaz olan kedimiz.
Yedin mi? Ne ara yedin?
Ay. Gel bakayım sen. Ay benim bücürüme benzeyen bu. Aynı benim bücürün küçüklüğü bakın. Benim bücürümün küçüklüğü bu. Ay kanepeyle aynı renk. Şuna bak birebir.
Gel.
<laughs> Burada uyusa göremezsin ha. Ben böyle bir tane bücür kaybettim ya. Arıyorum arıyorum arkadaşlar. Bücür yok evin içinde. Aşağı in yukarı çık. Kaç kere öyle öyle yaptım. Sonra bir baktım ki bücür böyle uzanmış kanepeyle aynı renk.
Pati ver. Pati ver. Pati.
Annem sen de ayrı bir güzelsin ya. Şuna bak. Çok tatlı. İsim arıyoruz. İsim arıyoruz arkadaşlar.
Zaten vermeyeceğim.
Gri beyazımıza, siyah beyazımıza, gri olan bücürümüze benzeyeni.
Patiyi öğret.
Bir tane de siyah. Siyahın ismi genelde hep şey olarak gelebilir arkadaşlar.
Herkes zeytin, kömür.
Zeytin, kömür, gölge.
Ben daha çok gece koymayı düşünüyorum.
Gece, aynen onlar olabilir. Gözlere bak. Siyah olana bakın.
Arkama saklandı.
Biraz önce siyah... Annem ne oldu? Kamerayı mı merak ettin sen? Ay tam miyavlamayı da bilmiyorum. <laughs> Sen de mi istiyorsun abur cubur?
Ecrin bak. Ecrin. Hayır.
Çikolatayı istiyor anneciğim, o büyük, o çok uyanık. Baksana artık o. Bücür gibi değil. Bak Ecrin sana diyor vermiyor diyor.
Elif Sinem Elif bak.
Gördün mü Ecrin?
Sana verdi mi?
Bak bir şey deneyeceğim.
Bak. Bak vermiyor diyor bak.
Bize ver.
Hangisinde? Hadi bil. Kokusuyla bilir. Annem sen bana mı geldin? Ben seni yerim ya, şuna bak, mandalina kadar kafası var. Kömür, gece.
Gel abla.
Ay bakışa bakar mısınız? Oy sen çok tatlısın. Yavrular burada anne çikolatayı görünce arkadaşlar gördüğünüz gibi yavruları unuttu. Yavrular da anne diye bağırıyor burada. Bak bak.
Bir dakika. Bir dakika ben şunu yapayım.
Yavruları seyredelim biraz. Bakalım ne yapacaklar.
Dur bir dakika şurayı.
Anne nerede anne? Anne sizi unuttu mu çikolatayı görünce? Aa. Yok. Bak an- anne İzabel. Anne İzabel gel bak, burada yavruların seni istiyor miyav miyav. Sen ne yapıyorsun orada, gel. Bak.
Elime sürüyorum.
Oyun oynamayı öğrendiler mi acaba? Bakayım. Aa, ikisi de odaklandı.
Elif Sinem iki dakika bıraksana.
Elif baksana. Ecrin.
Bir de bir şekilde böyle tam oturuyorlar, bir yana atlıyorlar.
Oynamayı öğrendiler mi?
Evet, e, en çok şu siyahlı şey e, fareyle oynuyor.
Bak bak bu geliyor bak.
Ben de öyle.
Bak. Oy sen bücürüm gibisin aynı ya.
Ay anne yeter vereceğim.
Yo sen çok tatlısın.
Elif bu kadar yeter.
Hepsi çok tatlı.
Bir şey yok.
Yok anneciğim verme çok çikolata.
Niye sevmiyor?
Hastalanır falan. Ne kadar bağışıklığı ona şey de olsa yine de az verelim. Değil mi? Ay seni yerim yo.
Beş, yedi, yedi.
Elif gidelim mi artık?
Hayır, hayır, hayır.
Ya benim aklım Bücür'de kaldı. Gidelim. Bücür çok korktu çünkü.
Etmeyin.
Onu eve gönderdik. Bahçeden Egemen'e verdik. Bak ikisi burada. Elif iki gri'nin favorisi Elif'inki. Bunlar da siyah beyaz ve siyah olanlar da gece, gece gündüz. Bu ne olsun? Bu da bulutlu hava olsun.
Bence bu güneş olsun.
Bu da güneş olsun. Bu güneş olsun. Bu beyaz.
Bence bu bulutlu, bu güneş olsun.
O seni yerim ya. Hepsi birbirinden tatlı arkadaşlar.
Aa, bence de bu güneş olsun. Güneş lekeli.
Güneş. Şurada kalp mi var? Kalp gibi duruyor değil mi?
Evet, kalbe benziyor.
Aynen kalbe benziyor. Evet arkadaşlar, Elif vedalaşalım mı?
Hayır.
Hadi kedilerle vedalaşalım.
Hayır, hayır. İki de basmayı öyle.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.